Merhabalar Nuh Çimento. Ee, şimdi geçen çok yakın bir zamanda baktık galiba. İşte bir ters yüz durumu vardı. Ee, gördüğüm kadarıyla yani yirmi dokuz yirmi sekiz liralarda e, bir destek buldu, bulmuş. Oradan da tekrar yukarı yönlü hareketine, şimdi kalıcı olarak mı bilmiyorum ama bir yukarı yönlü harekete başladığını söylemek mümkün. Ee, yani yüzde ona yakın e, bir düzeltme var burada. Hani şu siyahtan alırsak biraz daha az da hani e, beyazın altından alırsak yirmi yedi tam yirmi sekizden otuz bir doksana, yani orada alan bile büyük kar etmiş açıkçası. Şimdi sekiz burada trend çizgisi de çizerim. Yani sorun değil. Şöyle bir trend çizgisi alırım. yirmi günde üç aşağı beş yukarı aynı yerden geçer. İki türlü takip edilebilir. Birisi otuz bir lira takip edilir burada. sekiz üsteli. Kırılmadıkça iyiye gidiyordur. Bir de yirmi sekiz doksan iki takip edilir. O da yirmi üsteli. Bu sizin verebileceğiniz avansa kalmış bir şey. Öyle de takip edilebilir. Yani orası da kırılmazsa yine kötüye gittiğini söylemek e, mümkün değil. Dolayısıyla iki kısa ortalamanın şu anda üstünde. Hangi kısa ortalama işinize gelirse oradan takip edebilirsiniz. Yani iki saatlikte bakmıyorum ama düşüş trendi zaten e, bitmiş burada gözüktüğü kadarıyla. Ve e, yani R S I bir yukarı yön veriyor. Yani kendi direncine doğru, ortalama direncine doğru devam ediyor. altmış dokuz nokta yirmiye doğru. Orası bir direnç olabilir. Ona dikkat etmek lazım. Yani R S I'de bir yetmiş görürseniz e, direnç olma ihtimali mevcut. mevcut. M A C D daha bir yatay. Yani o daha toparlayamamış bir türlü. Yukarı yönü e, kesememiş. Ve şu, şuradaki mum şimdi bir formasyon değil. Bir formasyon koymayacağım e, o mumu. Ama rengi itibariyle de şimdi açılıştan düşük kapatmış. Yani bir günden evet bir gün öncesinden yüksek ama açılış fiyatının üstünde duramamış. O biraz hoş olmamış açıkçası. E, açılışı bunun kaçmış? otuz iki on sekiz, e, kapanışı otuz bir doksan. Yani yakın. E, otuz liralık kağıt için işte baktığınız zaman yirmi sekiz kuruş yüzde bire yakın e, bir hareket. Eh, yani olmasa daha iyiymiş, öyle söyleyeyim. Bir çanak olur mu? E, muhtemelen o aklına geliyordur insanların. Yani fincan mı dersiniz, çanak mı dersiniz? Şu an yani girişte evet bir şey olabilir ama e, o ihtimalle de takip etmek lazım. Biraz zayıf geliyor bana açıkçası. E, ama yine de takip etmek lazım. E, dolayısıyla oradaki direnç de otuz dokuz doksan, kırk lira diyelim. kırk lirayı geçerse tabii daha yukarı yönlü hareket e, beklenebilir biraz daha.
Bunun dışında Nuh Çimento için söyleyeceğim bir şey yok. Yani burada destekler kırılırsa tabii aşağıda yirmi üç desteği var. Yani yirmi beşte bir ara destek, bir yirmi üç var. Orası da kötü bir e, olayda kırılırsa on beş liraya kadar beklenebilir destek e, olması. Burada elli gün çiziyor majör trendi. yirmi günde kısa trendi çiziyor. Bakın sekiz gün demiyorum, yirmi gün çiziyor. E, dolayısıyla ona göre e, strateji kurmak mümkün. Bunların dışında söyleyeceğim bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.